deneyelim.
Hangisine?
Yok Backrooms istemem. Banana tabi.
Banana.
Banana tamam. İyi hadi banana.
Banana, banana. Bu arada aynı silahları alalım gene az önceki gibi.
Tamam pompalı.
Sadece no scope deneyeceğim ben.
Aa tamam.
Bro, fight with other to get a sweet banana.
Direkt zaten onlarla başlattı.
Bu ne ya? Bu da çok büyükmüş.
Oy kim vurdu lan onu?
Oğlum kavgacı yapma yapma. Oğlum ka- oğlum hani sniper çekiyordu?
Hop!
No kill,
Of!
Aa ben, ben
only death.
Bu da no scope.
seni nasıl öldüremedim?
Uy!
Ben seni nasıl öldüremedim?
Bir dakika, sadece no scope. Ben bunu kontrol edeceğim bakalım. No scope mu?
Ben no scope vurdum zaten.
Evet, no scope.
Ben zaten no scope vurdum. Oğlum kim nereden vuruyor?
Abi nasıl ya? Burak noskop mu attın? Tamam.
Yok, no scope atmadım.
Evet evet.
Noskop atmışsın.
Herkesin de.
Tamam.
Lan dur. Oğlum ben çok fazla yükselince şey diyor.
Evet bana da uyarı veriyor.
Sabah hop noskop bir.
Ya sniper gelin ya. Fortnite sniper gelin oğlum yiyorsa.
Ah be.
Of.
Ben de sana iyi sıktım da.
Of.
Kavgacı döveceğim seni okul açılınca.
Kanka geçen sene kavgacı kim aldı vurdu lan duvardan duvara.
Of.
Evet şeyi e, Artin'i mi? Yok.
Of.
Ali Ali galiba.
Or Orhan'ı mı?
O ne ne bileyim bilmiyorum kaldırdı attı ya lan.
Bilmiyorum.
<laughs> Kavgacı sen kavgacı benim şeyi gördüydü. Oğlum uçuyor biri.
He.
Ama bak kanka bu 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 buydu. Banana Gun oynayacağım biraz.
Kanka ben geneli adamım.
Oy.
İki kere ölmüşüm. Sekiz kill almış.
İn aşağı sen.
No kill, only death.
Banana Gun. Ama oğlum bak bu sniper oynamıyor ki. Banana Gun'la oynuyor bu.
Bana kavgacı da öyle yapıyor.
Tarıyorsun. Hayır oğlum kavgacı me...
Tabii oğlum.
Yok, bana gana iptal, sadece no scope demiştik.
Sadece noskop Banana Gun yok oğlum.
O zaman okey.
Bu kavgacı beni hiç şey yapmadı.
Faster, faster, yes.
Bir de vur. Oğlum siz niye birbirinize vurmuyorsunuz?
Nasıl vurmuyor?
Arkalamaya çalıştım yapamadım. Hop bitti.
Oy Efe.
Gördüm, arkamdaydı. Ben arkamı döndüğümde o tekrar arkama geçti.
Ha! Ha!
Oğlum Banana Gun yok dedik ya.
Ha! Oğlum güzel tabanca işte o da.
Oğlum bu arada şarjör değiştirme şey çok iyi.
Döndürüyor silahı.
Oh be.
Death is your destination after God accept me.
Abi sen nereden gördün de beni öyle vuruyorsun?
Aa o Efe'ymiş, ben kavgacı san. Oğlum si- silahı dırra döndürüyor böyle.
Oh.
Ben bu hiç beğenmedim.
Bende hile var.
Ben, ben sniper vuramıyorum ya.
Bende hile var.
Oğlum sende hi-, sende hile var.
Ka- Adam itiraf etti, bende hile var. <chuckles>
Ya yiyeceğim kanka savaş alanını ya. Ben bir çıkıyorum et.
Ya.
Oğlum sende hile var ha.
Bak Burak Efe hile. Şu adamı bir atalım dur.
Neredesiniz lan?
Wait.
Hani.
Konya yolundayım.
Be respectful, that person didn't do anything wrong, but you did.
Oy.
F bir F bir F bir banlayın şunu.
F bir basın.
Kime?
Atalım şu adamı. Bir geldi ya.
Hoppa.
Biz dört kişi mi oynuyoruz?
Aa, gözümün önünde.
Oğlum sen ne, sende bir şey mi var kavgacı, ben anlamıyorum. Adam, adam pro ama banana shooter'ın pro.
Nerede? Of.
Oğlum.
No, çok gitti.
Kavgacı gel ya, gel ya, V S gel ya.
No kill, only death.
Kanka.
Ben bu oyunun immortalı olabilir miyim?
Lan dur.
Olmadı.
Silahı değiştirdim. Of, vurdun mu?
Death is your destination after all, but except me.
Of. Bu legal olmamalı. Efe az önce seni nasıl vurdum ben bile bilmiyorum.
Kanka sende bir şey var ama neyse dur. Ortaya çıkar. Hop.
Ya abi nasıl ölmüyorsun ya?
Gel buraya gel.
Banana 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 gun'ı ben şey sandım, köpek balığı sandım, ona benziyor.
Abi bunlar nasıl no scope değiyor?
Kanka sen hile falan açtın muhtemelen de.
<laughs>
Kanka sen ne, ne banlayın şunu.
Oy.
Aa, bu sefer vuramadım, arkamdan banana
O
Don't worry,
geldi.
O abi Efe.
you will banana next time.
iyi vurdum ha.
Bende hile vardı.
Vallahi mı?
Abi ben bir Fortnite'e bir daha bakacağım.
Yok. Bir şey var da.
Kanka ee, Dust iki mi?
Neyse devam. Şey yok bu arada. Yok ya, bence indoor güzeldi. Bence indoor'da bir tane daha.
Tamam, indoor'dan devam.
Neyden?
Indoor, indoor.
Indoor yazıyor ya. Tıkla ona.
Dust gibi diye bir şey mi var burada?
Aha.
Bro, fight with other to get a sweet banana.
Aa, çakmasını yapmışlar. Oğlum bir dur ya. Başlayalım ya. Ha ben de sana yapmıştım geçen.
Bu da mı noskop?
Yok abi oyna istediğin gibi işte.
Ben no scope diyorum. Ya şimdi gene bir.
Ben noskop, noskop.
Tamam ben
Dur dur. Aynen aynen.
Faster, faster,
oynuyorum kardeşim valla.
Ha, adam direkt çıktı.
yes.
Yani bizim atmamıza gerek kalmadı.
Ben kavgacıyı vuruyorum. Efe Efe beni vuruyor.
Dur dur.
Lan ne oluyor? Dürbünü kapatamadım.
Bir no scope.
Oğlum bir dur kavgacı
Oğlum
No
ya.
Haha, I knew
scope.
kavgacı da kavgacı harbi ez global.
you were mine.
Kavgacı arkasına sıkıyor, bize geliyor mermi. Ben anlamadım bu işi.
Hop. Kavgacıyı iyi indirdim ben ha.
Oh, you must be sad, because you just buy an upgrade.
Ben de seni indirdim. <laughs>
İkisi aynı anda mı vurdunuz birbirine?
Adam geldi, adam geldi. Lan oğlum T şeklinde düşüyoruz lan. Kavgacı silah döndürüyor. <laughs> Oğlum kavgacı, ben kavgacıya güvenim sıfır şu an. Bu kim lan?
Ben de bu arada. Yok.
Kanka bir vote, vote başlatıyorum.
Oh, you must be sad, because you just buy an upgrade.
Beyler bir F bir basın.
Ya Efe. Sniper her yerden tek mi atıyor?
Tabi.
Death is your destination after all, but except me.
Ya yeter artık.
Abi ben seni nasıl vuramıyorum da sen beni oradan vurabiliyorsun.
No kill, only death.
Reportlayacağım şimdi. Hop.
Aa vuramadım.
Oy!
Ya yeter.
Kapandı.
Noscope mu?
Noskop vurdum.
Benim niye noscope'larımın hiçbiri gitmiyor?
Vurmasını bilmiyorsun.
Ha, vurdum.
Vurdu vurdu beni vurdu.
No kill, only
Abi.
Bak mesela ben bak bak bak.
death.
İkisi de headshot, ikisi de no scope, ikisi de bir kilometreden falan.
<chuckles>
Death is your destination after all, but except me.
Kanka report. Haşa bastım. Ee, eğim ek. Sen report. Vallahi reportladım seni kavgacı. <laughs>
<chuckles>
Abi ben pompalıyorum.
Ben, ben reportladım seni. Ciddili reportladım.
<chuckles>
Oy.
Şuradan da tutsana be.
Ben ciddili reportladım bu arada seni.
Ay elhamdülillah. Oğlum bir dur, hapşırıyoruz ya.
Aa arkamdaymış. Görmedi.
O iyiydi.
Oy.
Bak bu iyiydi. Seni de raporlamayacağım ama sen nadiren yapıyorsun bunu.
Ben elli yılda bir yapıyorum çünkü.
Kavgacı bunu her zaman yapıyor. Lan dur. Oyun yavaşladı bende. Niye öyle oldu biz?
Buna bir tek, buna bir tek.
Adam pompalıyor.
Kanka raporla al lütfen <laughs> raporla.
<chuckles>
Bunun gibiler olduğu sürece oyun zevkimiz kal...
Buna bir tek, buna bir tek.
Bir kere daha raporluyor.
<chuckles>
<laughs> Abi.
Kanka kavgacı raporla ne olur. Adam seni öldürünce H'ye basıp raporlayabiliyorsun.
Adam benim F P S hızımdan daha hızlı.
Bir kere daha aynısı oldu.
Kavgacı. Kavgacı adam seni öl... Ka Burak lan bak her şeyi unuttum şu an.
Tam gö- <laughs>
No kill, only death.
Adam adımı unutturdu bana ya.
Oğlum ya. Ben direkt yapar. Her öldürdüğünde beni zaten
Hepsi de no scope ya. O
Al noskop.
Don't kill too many my boys.
Aa, vuramadım.
Banana shooter.
No. Oh, you must be sad, because you just buy your upgrade. Be respectful, that person didn't do anything wrong, but you did.
Vuramadım. Bu uygulamada bir sıkıntı var.
O.
Efe ne yapıyorsun?
<laughs>
Şuna bir tek şuna.
Ya kavgacı vurdu.
Buna ikinci tek.
Efe raporlasana.
Kanka ben vallahi raporladım.
Voley ne oluyor voley?
Hoppa! Ben ara sıra hatalar veriyor ya hilesi.
Be
<chuckles>
Oo ben ne yaptım?
respectful, that person didn't do anything wrong, but you did.
Şuna bir tık.
Spider-Man gibi sallanıyoruz çok.
Aa, arkamdaymış.
Kanka noskop diyor da ben e, az önce seni dürbünle vurdum. Ya en son en son vurduğumda.
Ay.
Vay vay hepsi var.
Ya kavgacı. Oğlum duvarın arkasına vuruyor adam.
Duvarın arkası değil ya. Bak.
Oğlum.
Ya. Efe.
Of. Bu en güzeliydi. Bu en güzeliydi.
Ben ya kavgacı harbiden ağlıyorsun ha.
Ha ha. Ah.
Kanka var var bir şey var. Vallahi bir şey var.
Var var imkanı yok.
<chuckles>
Abi Spider-Man oluyor Efe. Muz var elinde de böyle tutuyor muzu.
Aa, ben şu sağ tıkları unuttum. Onlarla daha havalı vuruşlar atabilirim.
Noob ya.
Be respectful, that person didn't do
Buna bir tek. Aa, yapamadım. Aa, dur bari.
Hop!
anything wrong,
Oy!
Adam görmeden vurdu beni ya.
but you did.
Biraz,
Sıktı öylesine, ben merminin üstüne atladım.
biraz kapatalım. Tamam şimdi yeni şeyde de.
Tamam ben oynamayacağım bunu, yeter abi çok kötü.
Gel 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 bir elle bir elle.
Son tur, son tur, son tur, sonra Fortnite.
Hayır abi.
Son el son el son el sonra gidelim.
Abi adam hile ya.
Kanka oğlum adam otuz kill var, benim yirmi altı killim var.
Değilim değilim.
Ben de mi hileyim?
Beni abi tamam da yani sen iyi oynuyorsundur, yirmi altı kill'in vardır, adam hile yapıyordur, otuz kill'i vardır.
Indoor indoor. Kanka bence o da hile değil de iyi oynuyor. Kan
Abi
Değilim değilim.
Kankacı, kankacı bir şey soracağım.
yok her şey
Bro, fight with other to get a sweet banana.
Kanka her gün buna mı hazırlandın?
Death is your destination after all, but except me.
Yok hayır hayır tamam vuruyor vuruyor.
Faster, faster, yes.
Aa, başlamış.
Pompalı oğlum adam pomp adam.
Bakalım şu an tam
Pompalıyla yükseliyorum.
Sağ klikle yükselsene.
her şeyi fullleyelim bir de.
Tam işte sağ klikle yükseliyorum.
E pompalıya ne gerek var o zaman?
Bakayım buradan.
Death is your destination after all, but except
Buradan da tutuyor. Buradan da tutuyor. Buradan
Abi ben
me.
da tutuyor.
Kanka bu iyilik değil, bu hile. Duvar arkası vurdu.
Buradan da tutuyor.
Ben Brawl Stars oynuyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an video kaydını alıyorum. Bu bayağı raporlayacağım seni. Bittin sen. Hayatını karartacağım.
Death is your destination after all, but except me.
Aa yeni Kaptan Johnny'si ve Doom tarzları. Oo. Doktor Doom temalı yeni ganimet odası güncelleme mi? Şuri, ben Shuri'yi aldım Black Black Panther.
Badao kim oğlum? Şunu bir o void başlatsanıza.
Bu kim lan tarıyor sadece?
Baş.
Bado Allah'ın belası.
Aa, sonsuzluk eldiveni gelmiş oyuna.
Void.
Hop vurdum gerizekalıyı. Burak dom Burak domalmış lan.
Aa.
Death is your destination after all, but except me.
Kratos mağaza sekmesi oyundan kaldırılmış diyor.
Kratos mu?
Aa, sunucular açılmış.
Death is your destination after all, but except me.
Git, ben gidiyorum.
Void kick versene öyle git.
F N Türkiye, F N
Kanka ben vo
Death is your destination after all, but except me.
Türkiye demiş. Ya kavga sen de gel, Efe sen de gel Fortnite oynayak oğlum.
Geliyoruz geliyoruz dur. Kanka şuna bir void kick ver ya.
Harbi şu.
Ben alt F dört attım.
Tamam gitti. Heh.
Ha tamam, bananı kavgacı devam. Bu bunu bu Kick Bado failed bir daha vereyim.
Yok o banlanmamış. Bu Bado bu arada
Ya sadece tarıyor
Oğlum
asıl yüzü
kanka.
dükkanda Kratos var. Efe dükkanda Kratos var Efe.
Kaç bir papel?
Efe bi-, bin beş yüz ben sana atıyorum şeyimi. I B A N'ını at, ben al bana onu.
Death is your destination after
Ya alt F dört ya.
Kratos mu gelmiş?
all, but
Harbi.
Gelmiş valla Leviathan baltası var.